Merhaba, ben Ebru Zeynep Şaylan.
Merhaba, Ben İlknur Yılmaz.
7. International Kemer Master Cup'ı Daima Biz Otel'de düzenliyoruz. Turnuvamız organizasyon olarak çok güzel geçti. Uluslararası bir turnuva. Ukrayna'dan, Makedonya'dan, Litvanya'dan, birçok Türkiye dahilindeki şehirlerden 72 tane takımımız var. TBF'den gelen hakemlerimizle çok güzel bir turnuva geçirdik. Umarım daha sonraki turnuvalarda da tekrar görüşürüz. Bu sene şimdi bugün turnuvanın son günü ve kupa törenimiz var. Seneye umarım tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.